Merhaba arkadaşlar. Bugün size kış gelmesine rağmen e, seramdaki son duruma bakacağız. Tabi biberim veriyor, domateslerim hala çiçek açtı, hava soğumaya başladı. Böyle küçük salatam da var. Peki sorun ne arkadaşlar? Bugün aslında bir sorunu paylaşacağım sizinle. Bitkiler arkadaşlar naylona değdiği zaman, sera naylonuna, sera naylonunu görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Buraları yırtıyorlar arkadaşlar. Yani muhtemelen bu bir atomik tepkime. Yani e, benim seram biraz farklı arkadaşlar. Şurada kabloları görüyorsunuzdur. Yani balkonda olduğu için ben aslında buraya e, topraklama çektim. Benim saksılarımda topraklamam var arkadaşlar. Normal saksı değiller yani. Balkon serası biraz farklı oluyor. Hala yeşiller gördüğünüz gibi ve canlılığını sürdürüyorlar. Herhangi bir e, ölme yok. Hava soğumasına rağmen yeşillerim yaşamaya devam ediyor. Tabi bazıları veriyor, bazıları vermiyor. Mesela çileklerim büyüyorlar ama tabi çilek vermiyorlar. Burada bir tane soğan ekmiştim arkadaşlar. Kestikten sonra o da filiz vermeye başladı. Canlılığı devam ediyor. Yani o da olumlu bir şey. Soğanı kestikten sonra sapını kullanabilirsiniz. Bu videomda ne vermeye çalışıyorum? Bu videoda e, bir seraya soktuğunuz zaman, yani üstünü naylonla örttüğünüz zaman arkadaşlar, yeşilinizi, bitkinizi asla naylona değdirmeyin arkadaşlar. Hani e, çünkü ilk şurada başlamıştı zaten benim. İlk naylona değen yer burada, salatamı ben üstten geçirmiştim. İlk burası bildiğiniz paramparça oldu yani. Ben önce anlamadım ne olduğunu. Daha sonra onu kenara çektim biraz. Ama devam etti naylonumu parçalamaya ve sonra fark ettim ki yani saksım benim topraklı olduğu için, ki siz e, seradan genelde toprağa ekiyorsunuz. Benim gibi balkonda değilsiniz. Ama en azından bilmiş olun. Toprakla tepkimeye giren yeşil eğer naylona değerse naylonda farklı kimyasal tepkimeler oluyor ve erken dönemde yırtılmalar oluyor. Yani e, brandınızı korumak istiyorsanız arkadaşlar bu konu çok önemli. Bunu söylemiş olayım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.